Tabii üniversitelerin açılmasıyla öğrencilerimizin barınma ihtiyaçları konusunda 2 yılın birikimine bağlı yoğun bir talep ortaya çıktı.
Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan kameraların karşısına geçti. Eğitim alanının en büyük yatırım yaptıkları alan olduğunu belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, 1,5 yıllık aranın ardından elbette ufak tefek aksaklıklar olmuştur ama bunlar da ilgili kurumlarımız tarafından süratle giderilmiştir ifadelerine yer verdi.
Yaklaşık 1,5 yıllık aranın ardından elbette ufak tefek aksaklıklar olmuştur. Ama bunlar da ilgili kurumlarımız tarafından süratle giderilmiştir.
Okullarda yüz yüze eğitimin sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi amacıyla bu dönem için 722 milyonluk ödeneği yerlerine ulaştırdıklarının bilgisini veren Erdoğan, velileri ve aşı sırası gelen öğrencileri de yüz yüze eğitimin kesintisiz şekilde devamı için aşı olmaya davet etti.
Okullarda yüz yüze eğitimin sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi amacıyla bu dönem için 722 milyonluk bir ödeneği yerlerine ulaştırdık. Temizlik konusunda herhangi bir aksaklık yaşanmaması için mevcut 71 bin temizlik personelini 42 bin ilave ile 113 bine çıkardık. Öğretmenlerimizin aşılama oranı artarken velilerimizi ve aşı sırası gelen öğrencilerimizi de yüz yüze eğitimin kesintisiz şekilde devamı için aşı olmaya davet ediyoruz.
Üniversitelerin açılmasıyla öğrencilerin barınma ihtiyaçları konusunda 2 yılın birikimine bağlı yoğun bir talebin ortaya çıktığını belirten Erdoğan, yükseköğrenim öğrencilerinin yurt sorununu yaşadıklarına dair iddialarına yanıt verdi.
Her şeyden önce şu gerçeği milletimin dikkatine sunmak istiyorum. Türkiye dünyanın en fazla sayıda kamu yükseköğrenim öğrenci yurduna ve yatağına sahip ülkesidir. Son zamanlarda bazı park, bahçe, buralardaki bankların üzerinde yatanlar, şunu açık ve net söylüyorum. Bunların bir kısmının öğrencilikle alakası yok. Bunlar kendilerine göre güya sözde öğrenci.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki hitabında Türkiye için çok önemli bir milat olduğuna inandığı müjdeyi paylaştığını aktaran Erdoğan, Türkiye'nin 2053 vizyonunun ilk ve en kritik hedeflerinden biri olduğuna inandığı Yeşil Kalkınma Devrimi'nin tabii bir sonucu olan iklim değişikliği konusunda yeni ve tarihi bir adım attığını söyledi.
Ülkemiz için çok önemli bir milat olduğuna inandığım bir müjdeyi de sizlerle ve tüm dünya ile paylaştık. Türkiye 2053 vizyonumuzun ilk ve en kritik hedeflerinden biri olduğuna inandığım yeşil kalkınma devriminin tabii bir sonucu olan iklim değişikliği konusunda yeni ve tarihi bir adım atıyor.
Türkiye'nin her konuda olduğu gibi iklim değişikliği hususunda da safının yine mazlumların, mağdurların yanı olacağına dikkat çeken Erdoğan, iklim değişikliğinin yol açacağı değişiklikler konusunda adaletsizliğin, haksızlığın karşısında dimdik duracaklarını belirtti.
Her türlü ayrımcılığa karşı tüm gücümüzle mücadele ediyorsak, iklim değişikliğinin yol açacağı sonuçlar konusunda da adaletsizliğin, haksızlığın karşısında dimdik duracağız.
Türkiye'nin yıllık ihracatının tarihin en yüksek seviyesine ulaşarak 210 milyar doları geride bıraktığını kaydeden Erdoğan, orta üst gelir grubunda 4. sırada yer alan Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda daha iyi yerlere geleceğini ifade etti.
Ülkemizin yıllık ihracatı tarihimizin en yüksek seviyesine ulaşarak 210 milyar doları geride bıraktı. İstihdamımız düzenli olarak artıyor. Ülkemizde bu